Evet, hadi bakalım.
Buldum olmuş.
Al bakalım, şimdi mavi dinozoru yapıyoruz.
Şimdi bunu.
Al bakalım. İstersen ben biraz önce şöyle biraz yapayım. Sonra kalanını sen daha tabii. Aa, açılmamış mı Mustafa? Açıldı diye biliyorum ben bunu. Neden açılmamış bu acaba? Ben iyi kesememişim galiba. Hmm. Evet, süper. Evet, alıyor musun? Bak. Şimdi sana bırakacağım burayı.
Bak nasıl yapmış.
Nasıl yapmış?
Bakayım.
Cenaze yapıyoruz.
Hmm.
Evet, hadi bakalım.
Kalanı da ben yapayım.
Şuradan tutuyoruz. Şöyle.
Tamam.
Evet, hadi bakalım dök. Her tarafa şöyle sallayarak döküyoruz.
Oh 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 oh.
E, hı hı.
Kafanı.
Kafasına da. <laughs>
Evet, ayaklarına da. Oo.